Merhaba arkadaşlar. Bilge ben. Bugün daha değişik konulardan bahsedeceğiz. Gündemimizde bugün bir sürü konu var. Peki ülkenin gündemi biraz sakin bugün ama bakalım. Yine konuşacak inanılmaz derecede boktan şeyimiz var. Başlayalım. İlk olarak İstanbul Perakendeciler Derneği kırmızı et fiyatlarını yıl sonuna kadar sabitlemiş. Aman ne güzel, zaten yılın sonu geldi. Kıymayı 485, kuşbaşını 510 liraya sabitlemişler. Olsun. Bence ortalama fiyatlar, şöyle ortalama fiyatlar, fiyatlar tabii ki çok ama ben biliyorum ki hayvanın, yani kırmızı etin üreticiden çıkışı da 450-430 civarı bir para. Bunu nereden biliyorsun diye sormayın. Araştırma yaptık diyelim. Ortalama fiyatlar dünyanın büyük ihtimalle her yerinde böyle. Yani ben birkaç ülke gezdim. Orada da bu fiyatlar belli. Tabii bu bir tık çok, 400'e çekilebilir. Tabii mümkün değil şu an çünkü üreticiden 450'ye çıkıyor et. Yerel üretici tabii, yurt dışından ne kadara geliyor onu bilemiyoruz. Ama et fiyatları bence pahalı. Yani insan normal bir ülkede, herhangi bir yerde, herhangi bir inanışta etin bu kadar ulaşılmaz olduğu bir yer yok. Olmamalı da. Yani biz bir tabu olarak bakıyoruz. Yıllar önce böyle miydi bilmiyorum. Yani bizim zamanımızdan önce 90'lar, 80'lerde. Tabii o zaman savaştan 60-70 yıldır çıkmış olan bir ülke olduğumuz için tabii bizden öncekiler de öyle bir ahım şahım bir dönem görebilmiş olmuş değil. Ama biz artık bu dönemlerin yani bu kadar zor olmaması gerektiğini düşünüyorum. Ve bence insanoğlu böyle temel şeylere, tamam alkolün fiyatı yüksek olabilir, sigaranınki yüksek olabilir ama bizim derdimiz o değil. Derdimiz bu. Temel gıdalar. İnsanın sağlıklı yaşayabilmesi için olması gereken şeyler bunlar. Yemesi gerekenler, tüketmesi gereken şeyler bunlar. Umarım seneye de bu fiyattan devam eder. Düşeceği yok. Şu bir son 1-2 yılda, önümüzdeki 1-2 yıl ama umarım yükselmez. Gündemimizdeki bir diğer konu Türkiye'deki işsiz sayısı. Yaklaşık 3 milyonun üzerine çıktı. Hatta 30 küsür binler diye bir sayı gördüm bu sabah. Birkaç yerde araştırınca da 3-5 aşağı olsa da rakamların aynı, rakam değil de fiyatlar, sayıların aynı olduğunu görüyoruz. Kötü. İnanılmaz derecede kötü. Ya umarım değil de bunun için ne yapmamız gerekiyor?
Bence insanları küstürmemek gerekiyor. Yani bizim insanımız elimizden her iş geliyor. Küçük işletmelerin sorunu artık. Küçük işletmelerdeki sorun şu. Giderler çok fazla olmaya başladı. Elektrik, su, nakliye, kurye masrafı, ham madde, ham maddeden kastım elma, domates bile diyebiliriz bunun için. Bunun için çok yüksek bir fiyatlar, yani çok yüksek maliyetler göz önünde bulundurulmaya başladı. Herhangi bir işletmenin yani aylık minimum 4-5 asgari ücret gideri olmaya başladı. Bu çalışan olduğu zaman bunun sigortası var, yemek masrafı, yol masrafı, tabii bunların hepsinin karşılanması gerekiyor. Karşılanması zorunlu da bana göre. Ama bence işsiz sayısı şu umutsuzlukla da alakası var. Ben asgari ücretin fiyatı artsın ya da uçsun, düşsün demiyorum. Öyle bir şey düşünülemez zaten. Bunlar mantıklı bir çerçevede düşünülüp karar verilmeli. Ama ülkede maliyetler çok pahalı olmaya başladı. O yüzden bu kadar işsiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü bir işverenin, herkesin bir kemer sıkma politikası var. Son zamanlarda devletin de yapmış olduğu, Mehmet Şimşek'in uygulamış olduğu bir karardı. Bence bunun insanımıza da etkisi oldu, işletmelere etkisi oldu bayağı. Bunların artık halledilmesi gerekiyor. Artık bu iş sayısının da düşmesi gerekiyor. Çünkü bu iş sayısı düşük olduğu zaman ülkede o kadar para da dolandıramıyorsun. Yani 3 milyon 33 bin kişinin iş sahibi olması ülkede acayip bir sirkülasyon demek. Bunlar toplu taşımaya binecek, yemek yiyecekler, gezecekler, internet kullanacaklar, alışveriş yapacaklar ve dolaşma etkileri olacak. Her gün çıkacaklar, trafiği olacak bu işin. Yani biz insanlar çalışıyor, işsizleri sadece maaş üzerinden denkleştiriyoruz ama dünyaya o kadar katkısı oluyor ki herhangi bir ülke için altyapı gideri oluyor, yemek gideri oluyor. Yani ülkenin olmuyor ama yani ülkenin içinde döndürüyor bunlar. Yani bayram tatillerinin uzun olması gibi bir şey. Ne kadar uzun süre para dolaşımda kalırsa o kadar rahatlıyor. Bu işte öyle yani. Ne kadar çok çalışanınız olursa kişi başı yani yurt içi gayri safi milli hasıla yükseliyor. Bu da senin hem yurt dışındaki şirketlerini çekiyor. Uluslararası şirketlerin sana olan bakış açısını tazeliyor. Ve dünyanın her anında, hayatın her anında daha da değerli bir şekle koyuyor. Her anlamda. Etrafımızdaki her insanın çalışması, yani bunu bir norm haline getirebilmek çok önemli.
Geçelim. Başka bir konuya geçelim. Ama dediğim gibi maliyetlerin düşmesi gerekiyor ki işsiz sayısı azalsın. Yoksa işsiz sayısında herhangi bir düzenleme olacağını düşünmüyorum. Düşeceğini de düşünmüyorum. Gelelim ülkenin akıl almaz başka bir konusuna. Esenyurt'ta bir otele pimi çekilmiş, el bombası atılmış. Allah'tan bomba patlamamış ama inanılmaz şeyler bunlar. Ne zaman bu durumlara geldik, böyle olduk. Düşünün, bir oteldesiniz, bir randevunuz var, yani kalmışsınız, tatile gelmişsiniz, ailenizi, akrabanızı göreceksiniz, bir işiniz olmuş. Otelde bir rezervasyon yapıyorsunuz, adını sanını bilmezsiniz, sokağını bile ilk defa görüyorsunuz. İlk defa girdiğiniz bir sokakta el bombası atılıyor. Düşünebilir misin? Yani sahip olduğun, yani onun için bir can vereceksin ya. Bunu yapan insanlar düşünmüyor tabii bunları. Yani akıl almaz derecede ahmaklık. Ahmaklık diyorum artık. Çünkü çok fazla bir sorun olmaya başladı bunlar. Artık ülkemizde böyle şeyler normal haline gelmiş durumda ama normal olmaması gereken durumlar. Bence ya bunların önüne geçmenin tek yolu bomba atanı bulup yüksek seviye bir ceza vermen gerekiyor. Ve bugün gördüm ki sanırım hangi ülkede olduğunu görmedim ama araştıracağım. Yani yeniden bakacağım. Not düşerim ekrana. Kadınlara şiddetin cezası, yani herhangi bir kadını öldürmenin cezası sabit 50 yıl olmuş. İnanılmaz derecede mantıklı ki caydırıcı bence. Yani bu konu üzerine konuşacağız. Cezaların caydırıcılığı üzerine. Çünkü idam bile bugüne kadar hiçbir işe yaramadı. İnsanların suça bulaşmasını engelleyebilmiş değil idam bile ama dediğim gibi yani bunların en büyük cezası her zaman da arkasında durduğumuz gibi inanılmaz derecede caydırıcılığı olan bir ceza verilmesi lazım. İnanılmaz bir caydırıcılık. Yani ben bileyim ki o bombayı atan adam 40 yıl içeride kalacak. Ya da çocuk. Çünkü bunlar kandırılarak ya da üzerine düşülerek yapılacak bir şeyler değil. El bombası atıyorsun ya. El bombası. Son birkaç yıla kadar el bombasını bilmeyen insanlardık biz. Yani bilmeyen insanlardık. Tabii nerede görmüş olabiliriz ki? Nerede görmüş olabiliriz? Savaş görmedik, bir şey görmedik. Ama ya ben hatırlıyorum bundan yıllar önce silah bile görmezdik. Silah. Ama şu an her haberde bir tane silah var. Bireysel silahlanma keyfi olmuş durumda. Her gün herkes birini öldürebiliyor. Herkes birinin üstüne çıkabiliyor.
İnanılmaz derecede bir bireysel silahlanma var. Amerika'dan bu kadar haber izlemiyorsundur. Ama Türkiye'de maalesef haddini aşacak bir boyuta ulaştı ve haddini aştığını düşünüyorum. Ve en büyük çaresi de her zamanki gibi caydırıcılık düzeyi yüksek olan, bayağı yüksek olan sınırlamalar. Sınırlamalardan kastımız uzun süreli hapis cezaları. İdam bence hiçbir şeyin karşılığı değil, hiçbir şeyin çözümü değil. Ama caydırıcılığı yüksek bir ceza, bir tarih olursa insanların daha düşük seviyede hata yapabileceklerini, bunlara hata demiyorum. Bir hata değil bunlar, bile bile yapıyorlar bunları. Ama daha düşük seviyede suç işleneceğini düşünüyorum. Teşekkür ederim. Başka konuya geçelim. İzmir'de bir AVM'de oluşan Black Friday kuyruğundayız. Bayağı uzun bir <laughs> kuyruk olmuş. Ama yani bedavaya verseler bile bu kadar kuyruk olmazdı. Olmaması lazım. Olmazdı demiyorum. Her şey olabilir. İnsanoğlunun olduğu bir yerde yaşıyoruz. İnanılmaz bir kuyruk. Artık insanlar böyle son Black Friday son birkaç yıldır bayağı gündemimize oturmaya başladı. Gündemimize oturmaya başladıktan kastımız birkaç yurt dışında gördüğümüz video. Bunları bize norm haline getirmiş durumda. Üstüne çıktıkları daha önceden gördüğümüz videolar vardı. Bu zaten bunları popüler yapan o videolardı. Ama ben tüketim çılgınlığının da bayağı yüksek bir boyuta geldiğini düşünüyorum. Bence insanoğlu hayatını sade bir şekilde sakin yaşamalı. O kadar eşyaya ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum. Ben o kadar alışveriş ekran süresiyle alakalı olan bir şey diye düşünüyorum. Ve arkasındayım da. Bence insanlar ekran sürelerini kısaltmalılar. Hiç kimsenin hiçbir şeye ihtiyacı yok. Yani insan bir zamandan sonra görüyor ki tabii bunu bizim yaşlı olan insanlarımızda, kendi ailemizde bir şöyle tepkiler alırız bir şey sipariş ettiğimizde ya da bir şey aldığımızda. Bu da ne gerek vardı? Ya minimum, yani minimum dereceden bakarsak bile bir hamburger yediğinde bile tabii evde yiyorsan bütün ailene söylüyorsun ama yani ailen gördüğü zaman ne gerek vardı? Hamburgerden kastım ıvır zıvır herhangi bir şey aldığın zaman ne gerek vardı duyuyorsun. Hatta yani sen en başta yok anne yok baba çok lazım bunlar falan desem bile görüyorsun ki yani birkaç gün sonra, birkaç hafta ya da birkaç ay sonra ihtiyacın yokmuş ya da bundan önce de kullanmıyordun. Tabii insanlar
This is the Black Friday madness we grew up with.
alışveriş yapmalı. Alışveriş olmazsa hayatımızı döndüremeyiz, ruhumuzu mutlu edemeyiz. Ama ben insanoğlunun muazzam bir alışveriş çılgınlığı içinde olduğunu düşünüyorum ve bunu yenmemiz gerektiğini söylüyorum. Düşünüyorum. Bence insan sade yaşamalı.
Bundan önce ihtiyacımız yoksa da bundan önce de olmamalı. Ya da olsa bile az olmalı. Bu konuyu da bitirdik. Sanırım bu kadar. Başka bir şey var mı ülke gündeminde? 4 kişilik bir ailenin açlık sınırı asgari ücretin 7000 TL'nin üzerine çıktı. Muazzam. Muazzam dediğim kusura bakmayın, ben böyle şeyler okuduğumda ya da böyle biri bana anlatsa böyle tepkiler veririm. Ti'yi almak gibi düşünebiliriz. Ti'yi almaktan kastım şu. Acı bir olay yaşadığında bunu en kolay yani mizahla örtebilirsin. Mesela ben böyle bir şey duyduğumda ne güzel diyebilirim. Bu bana kalmış bir şey. Ben alışkın olduğum bir şey. Ama tabii kendimi yiyerek bunu söylüyorum. Aşağılamak için. Açlık sınırı 29.000 liranın üzerine çıkmış. Muazzam. Muazzam. Bekar çalışanın yaşama maliyeti 38.752 lira. Çok iyi. Çok iyi. Ben asgari ücretle ev geçindirmeye çalışan insanlar biliyorum. Yeni evliler biliyorum. Asgari ücretli ve çocuğu olan insanlar biliyorum. İnanılmaz şeyler başarıyorlar. Ve hayranlıkla izliyorum. Sanırım ülke gündeminde bizim konuşacağımız, yorulduk. Yorulduk. Daha bunun editi var. Ivırı zıvırı <laughs> var. Bayağı sürecek. O yüzden size mutluluklar dilerim. Esenlikler dilerim. Umarım hepinizin hayatı, hepinizin günü, o kadar uzun vadeli düşünmeyelim. Yarın bakarız. <laughs> Yarın yine buradayız. Yarın bakarız. Hepinizin günü keyifle geçer. Birbirinizi üzmeyin. En çok da kendinizi üzmeyin. İyi günler. Hoşça kalın.